Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Evren, 36 santim boyutunda, maki basık tencere, 590 lira. Kili, standlı cam sofra tuzluk biberlik, 390 lira. 14, parça porselen kahvaltı takımı, 1399 lira. 2 adet kadın pijama takımı, 279 lira. Beyaz, yeşil duvara monte, plastik poşet organizatörü, 114 lira. Standlı, metal sepetli tuvalet kağıtlık, 410 lira. Lale, seramik biblo 3'lü set tanesi, 278 lira. 2 adet, dış mekan su geçirmez yastık seti, 300 lira. Porselen, sürahi, 650 lira. Paslanmaz, çelik seyahat kupası tanesi, 177 lira. Bayan, zarif siyah toto çanta, 399 lira. Dörtlü, kalp şeklinde şeffaf bardaklar toplamı, 160 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Pembe, gül desenli beyaz çarşaf seti, 390 lira. 3 parça, zarif çok fonksiyonlu, emaye pişirme seti, 885 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik porselen, yuvarlak yemek takımı, 2980 lira. 2400 watt gücünde elektrikli ızgara, mangal 2 yıl garantili, 2050 lira. Bayan, şık siyah dantel kenarlı, kaymaz ve düşmez çorap, 110 lira. Bayan, şık esnek dar kesim düz paça pantolon, 310 lira. 10 parça, şık metalik paslanma çelik kapları toplamı, 440 lira. 24 parça, 6 kişilik gold yemek takımı, 2980 lira. Mantı yapma makinesi, 135 lira. USB, şarj edilebilir girişli kablosuz, el tipi elektrikli çırpıcı, 258 lira. 3 adet, vintage çiçekli emaye kaseleri tanesi, 100 lira. Bayan, günlük kısa kollu, bisiklet yaka elbise, 360 lira. 4 bölümlü, seramik servis tepsisi, 450 lira. Bölünmüş, meyve saklama seti, 450 lira. Üçlü, büyük yorgan kılıfı seti, 327 lira. Özel, günlerde kullanmak için 18 parça bardak seti, 699 lira. 4 adet, bitki çiçeği baskılı duş perdesi, seti 375 lira. T50, erkek ve kadın akıllı saat, 366 lira. Bulaşık, kurulama rafı, çatal kaşık bardak tutucu, 349 lira. İstra, büyük ağır taşıma çantası, 133 lira.
Güral, porselen 24 parça 6 kişilik, porselen yemek takımı, 1980 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Porland, 56 parça gold fileli yemek takımı, 4849 lira. Saplı ve tepsi ile şık kusursuz, cam çay bardağı takımı, 336 lira. Kristal, cam meyve kasesi, 275 lira. 7 parça, lüks seramik baharat kavanoz seti, 699 lira. Lüks, pasta standı fiyatı, 236 lira. 12'li, cam yemek depolama, kavanozları seti, 650 lira. 11 parça indiksiyonlu, tava ve tencere seti, 2150 lira. 10 parça paslanmaz çelik tencere seti, 1182 lira. Mekan, tasarruflu duvara, monte baharat rafı, 291 lira. Üçlü, pamuklu yüz havlular, 212 lira. Taşınabilir, duş sepeti, 68 lira. Plastik, çekmeceli makyaj organizatörü, 94 lira. Ultra, yumuşak her mevsim yorgan, 253 lira. Modern, çöp kutusu mutfak banyo, yatak odası için kullanılabilir, 325 lira. 9 parça, kulplu çelik çeyiz tencere seti, 2890 lira. 6 adet, 3.2 litre kapasiteli, mutfak saklama kabı, 399 lira. Şık, çiçek desenli sırtı açık rahat gecelik, 125 lira. Paşabahçe, cam sürahi, 203 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 3 adet, pamuklu banyo, havlu seti, 269 lira. 3 adet, altın kaplamalı, yapışmaz pişirme tepsileri, 390 lira. 8 raflı, çok amaçlı ayakkabılık, erzak kiler dolabı, 1910 lira. Oturaklı, ayarlanabilir, yüksekliği banyo sandalyesi, 599 lira. 3 adet, kapaklı plastik saklama kabı tanesi, 115 lira. Emaye, yanmaz yapışmaz büyük boy pizza tepsisi, 180 lira. 14 parça, 6 kişilik siyah el dekoru kahvaltı takımı, 549 lira. 34 santim, boyutunda cam kapaklı kavurma saç tavası, 499 lira. Bayan, gündelik spor ayakkabı, 174 lira. Bambum, taş ev emaye çaydanlık, 415 lira. Sinbo, granit mini tost makinesi 2 yıl garantili, 585 lira. Arnica toz torbasız elektrikli süpürge 2 yıl garanti 3000 lira. 14 parça 6 kişilik seranet kahvaltı takımı 615 lira.
Emsan, Bone 2 kişilik kahve fincan takımı, 150 lira. Casper, çaydanlık takımı, 370 lira. Pratik, ölçülü bakliyat pirinç yıkama süzme süzgeç, 59 lira. Madam, Koka servis tabağı 28 santim boyutunda, 82 lira. Madam, Koka dörtlü servis tabağı seti, 184 lira. 21 santim boyutlarında 3 adet, çelik servis kaşık takımı, 125 lira. 10 adet, kapaklı baklava sızdırmaz kap tanesi, 8 lira. İkili dalgalı, büyük boy sunum tabağı, 123 lira. Çorba kasesi çorba kupası, 105 lira. Emsan siyah, gri düdüklü tencere 6 litre kapasiteli, 1200 lira. Altılı, bambu tabaklı çay bardağı seti, 160 lira. 3 bölme, sunumluk, 149 lira. 6 adet, vakumlu saklama kabı, 100 lira. 8 parça, çelik tencere seti, 1299 lira. Emsan, 20 santim boyutunda kapaklı sahan, 577 lira. 360 derece, dönebilen cilt bakım kozmetik düzenleyici, 180 lira. Altın geyik, tasarımlı dekoratif depolama kasesi, 490 lira. Altılı porselen çorba kasesi, 416 lira. Plastik 4 çekmeceli, kapaklı komodin sebzelik, 400 lira. 6 parça çelik kapaklı omlet set, 680 lira. Çay makinesi 2 yıl garantili, 592 lira. Altılı çorba kasesi, 15 santim boyutunda, 230 lira. Taşınabilir ve katlanabilir ayakkabılık, 850 lira. Altılı, kare porselen çorba kasesi, 225 lira. İkili cam, şekerlik sunumluk çerezlik kase, 95 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.